Hoş geldin arkadaşım. Bu videoda W Fragen'ları yani W ile başlayan soru kelimelerini inceleyeceğiz. Almanca'da iki genel soru cümlesi vardır. Bunların birincisi W Fragen'lar, ikincisi ise Ja-Nein Fragen'lardır. Fakat biz öncelikle W Fragen'ları yani W ile başlayan soru kalıplarını inceleyeceğiz ve örneklerle pekiştireceğiz. Bu W Fragen'ları Türkçemizdeki beş N bir K örnekleriyle açıklayabiliriz aslında. Bu beş N bir K nedir? Ne, nasıl, neden, nerede, ne zaman ve kim sorularıdır. Evet, tüm bu soru kelimelerini aklımızda beş N bir K kalıbı ile tutabiliriz. Şimdi ilk örneğimizle, ilk soru kelimemizle devam edelim. W Fragen'lardan ilki wer, yani kim sorusudur. Wer spricht Deutsch? Kim Almanca konuşuyor? W Fragen'lar ile soru cümlesi yaparken dikkat etmemiz gereken bir nokta vardır. Bu da cümle kurulum sıralamasıdır. Soru cümlesi yaparken ilk başa W Fragen'lar, ikinci pozisyona fiil, üçüncü pozisyona ise özne gelmektedir. Tüm soru kalıplarını bir soru cümlesi yaparken bu sıralamaya dikkat etmemiz gerekmektedir. Wer spricht Deutsch dediğimizde buradaki Deutsch özne değildir. Biz özneyi öğrenmek istediğimiz için wer soru kelimesini sorarız. Yani wer spricht Deutsch? Kim Almanca konuşuyor? Burada özneyi bulabilmemiz için kim sorusu sorulmuştur. Peki ikinci pozisyondaki fiilimiz neden üçüncü tekil şahısına göre çekimlenmiştir? Biraz da bundan bahsedelim. Öznemiz belli olmadığı için wer soru kelimesini kullandığımızı belirtmiştik. Bu yüzden de ikinci pozisyondaki fiil her zaman üçüncü tekil şahısa göre çekimlenir. Sağ tarafta duran küçük kız ise bize cevabını vermiş. Wer spricht Deutsch? Ich spreche Deutsch. Yani buradaki ich kişi zamiri, ben Almanca konuşuyorum. Wer, kim, ich, ben. Bir diğer soru kelimemiz ise was soru kelimesidir. Örnekte gördüğünüz üzere was sind Sie von Beruf? Yani mesleğiniz nedir anlamındadır ve W Fragen olan was en başa getirilmiştir. İkinci pozisyonda ise sein fiilinin çekimlenmiş hali olarak sind getirilmiştir. Üçüncü pozisyonda ise çoğul olarak kullandığımız sie kişi zamiri yer alır. Yani onlar anlamındadır. Was sind sie von Beruf? Onların mesleği nedir?
Ya da direkt onlara sorduğumuzda mesleğiniz nedir? Sizlerin mesleği nedir anlamına gelmektedir. Kısaca diğer soru kelimelerimizi de inceleyelim. Wie, nasıl anlamındadır. Bunu birine ismini sorarken kullandığımız kalıp cümlede daha önce görmüştük. Wie heißt du? Senin ismin nedir? İsmin nasıldır olarak da çevirebiliriz. Wie heißt du? Ich heiße Nikolas. Wo soru kelimesi ise nerede anlamındadır. Wo wohnst du? Nerede oturuyorsun? Buradaki ikinci pozisyondaki fiilimiz mastar haliyle wohnen fiilidir. Yani ikamet etmek, bir yerde oturmak, yaşamak anlamındadır. Wo wohnst du? Ich wohne in Türkei. Ich wohne in Deutschland diye cevap verebiliriz. Diğer soru kelimemiz ise woher kelimesi. Yani nereden anlamındadır. Woher kommt er? Nereden geliyor veya o nereli diye Türkçe'ye çevirebiliriz. Aslında bu soru kalıbı daha çok nereli olduğunu, yani memleketinin neresi olduğunu öğrenmek istediğimizde sorarız. Wohin soru kelimesi ise nereye anlamını vermektedir. Yani nereye gidiyorsun? Wohin gehen Sie? Buradaki wohin gehen Sie'deki Sie kişi zamiri nezaketen kullandığımız siz anlamındaki kişi zamiridir. Yani nereye gidiyorsunuz? Ich gehe nach Deutschland. Almanya'ya gidiyorum ya da ich gehe nach Hause. Eve gidiyorum olarak cevap verebiliriz. Wohin soru kelimesini ise özet olarak bir yere yönelme durumunda kullanırız. Neden ya da niçin anlamındaki soru kelimesi ise warum. Buradaki küçük üzgün çocuğa nesi olduğunu sorarken niçin ve neden anlamına gelen warum soru kelimesini kullanırız. Yani örneğimize bakacak olursak warum bist du traurig? Neden üzgünsün? Bir diğer soru kelimemiz ise zaman bildiren wann soru kelimesidir. Ne zaman anlamına gelmektedir. Örneğin wann heiratet sie? Buradaki sie kişi zamiri üçüncü tekil kişi zamirimizdir ve o kadını ifade etmektedir. O ne zaman evleniyor ya da o kadın ne zaman evleniyor anlamındadır. Welche soru kelimesi ise hangi anlamını taşımaktadır. Welche Sprachen sprichst du? Hangi dilleri konuşuyorsun? Ich spreche Deutsch und Spanisch. Ich spreche Türkisch und Deutsch diye cevap verebiliriz.
Diğer soru kelimemiz ise wen, kimi anlamındadır. Wen liebst du? Kimi seviyorsun? Videonun sonundaki basit cümlelerle bu soru kelimelerini daha iyi pekiştireceğiz. Şimdi wie viele ve wie viel arasındaki farka bakalım. Wie viele ne kadar, çoğul anlamı taşımaktadır ve bir şeyin kaç tane olduğunu sormak istediğimizde wie viele kalıbını kullanırız. Wie viel ise bir şeyin fiyatını sormak istediğimizde kullandığımız soru kelimesidir. Wie viel kostet das Buch derken kitabın fiyatını sormak istediğimiz için bu kalıbı kullanırız. Bu kitap ne kadar anlamına gelmektedir. Wie viele Kinder hast du dediğimizde kaç tane çocuğunun olduğunu sorarız. Senin kaç tane çocuğun var? Kaç çocuğa sahipsin anlamındadır. En son soru kelimemiz ise wie oft, hangi sıklıkla anlamına gelmektedir. Wie oft geht er schwimmen? Hangi sıklıkla yüzmeye gidiyor? Şimdi ise tüm bu soru kelimeleriyle ilgili, yani W Fragen'larla ilgili genel cümlelerimize bakalım ve konuyu daha iyi anlamaya çalışalım. Was machst du jetzt? Şu an ne yapıyorsun? Ich lese Buch jetzt. Şu an kitap okuyorum. Öznenin ne yaptığıyla ilgileniyoruz. Diğer bir örneğimizde ise Was kocht sie? O ne pişiriyor? Sie kocht Spaghetti. O spagetti pişiriyor. Was ist dein Vater von Beruf? Babanın mesleği ne? Babanın mesleği nedir? Mein Vater ist Lehrer. Babam öğretmendir. Was spielen sie? Onlar ne oynuyor? Sie spielen Schach. Onlar satranç oynuyor ya da satranç oynuyorlar diyebiliriz. Diğer örneklerimize bakalım. Wer ist sie? O kim? Sie ist Lena. O Lena'dır. Wer sind das? Bunlar kimler ya da bunlar kim? Das sind meine Freunde. Bunlar benim arkadaşlarım. Wer ist dein Deutschlehrer? Senin Almanca öğretmenin kim sorusunu sormuş oluruz. Buradaki dein senin anlamındadır. Bunları daha sonraki videolarda da detaylıca öğreneceğiz. Mein Deutschlehrer ist Mike. Benim Almanca öğretmenim Mike. Oradaki isim yanlışlığı için kusura bakmayın. Evet, diğer cümle örneklerimize bakalım. Welche Sprachen sprechen Sie? Hangi dilleri konuşuyorsunuz? Ich spreche Deutsch und Türkisch. Almanca ve Türkçe konuşuyorum. Welcher Tag ist heute? Bugün günlerden ne? Heute ist Samstag. Bugün cumartesi. Welche Farbe hat dein T-Shirt? Tişörtün ne renge sahip? Mein T-Shirt ist blau.
Tişörtüm mavidir. Wann kommst du nach Hause? Eve ne zaman geliyorsun? Buradaki wann soru kelimemiz ne zaman anlamına gelmekteydi. Ich komme um sechs Uhr. Ben altıda geleceğim. Ben altıda geliyorum anlamına gelmektedir. Şimdi de nasıl soru kelimesiyle ilgili birkaç örneğimize bakalım. Wie alt bist du? Kaç yaşındasın? Ich bin fünfzehn Jahre alt. Ben on beş yaşındayım. Buradaki wie soru kelimesi aslında nasıl anlamına gelmektedir. Ama yaşını sorarken birinin wie alt bist du ya da wie alt sind Sie derken bu bir kalıptır ve wie soru kelimesiyle kullanırız. Wie geht es dir? Nasılsın? Danke, es geht mir gut. Teşekkürler, iyiyim. Yine buradaki wie soru kelimesiyle kullandığımız soru cümlemiz bir kalıp cümledir. Wie viele Bücher haben Sie? Onların kaç tane kitapları var? Sie haben vier Bücher. Onların dört kitabı var ya da dört tane kitabı var diyebiliriz. Buradaki wie viele en başta da bahsettiğimiz gibi adetini öğrenmek istediğimizde kullandığımız soru kelimesidir. Eğer bir şeyin fiyatını öğrenmek istersek wie viel soru cümlesini kullanırız. Örneğimizde olduğu gibi wie viel kostet der Bleistift? Bu kurşun kalem ne kadar, fiyatı ne kadardır anlamındadır. Er kostet drei Euro. O üç eurodur. Ya da onun fiyatı üçtür anlamına gelmektedir. Bir diğer örneklerimizde ise Wo bist du? Neredesin? Wo soru cümlesi nerede anlamındaydı. Ich bin zu Hause. Evdeyim. Wohin gehst du? Nereye gidiyorsun? Ich gehe ins Kino. Sinemaya gidiyorum. Woher kommst du? Nerelisin ya da daha önce de söylediğim gibi nereden geliyorsun anlamına gelmektedir. Ich komme aus İzmir. İzmirliyim ya da İzmir'den geliyorum olarak cevap verebiliriz. Woher kommt er? O nereden geliyor? Er kommt aus der Schule. O okuldan geliyor. Devam edelim. Warum lernst du Deutsch? Neden Almanca öğreniyorsun? Warum bist du hier? Neden buradasın? Warum machst du das? Neden bunu yapıyorsun? Bu üç cümlede gördüğünüz soru kelimesi yerine wieso soru kelimesini de kullanabiliriz. İkisi de aynı anlamı vermektedir. Hiçbir farkı yoktur. Evet arkadaşlar, W Fragen'larla ilgili bilinmesi gerekenler bu kadardı. Örnek cümlelerimizi çözdük. Eğer aklınızda soru kalırsa yorum olarak yazarsanız çok sevinirim. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Böylelikle diğer dersleri de kaçırmamış olursunuz. Önerilerinizi de yorum olarak bırakabilirsiniz. Umarım sizin için yararlı bir video olmuştur. Bir sonraki derste görüşmek üzere.